Bugün sizler lanetli bebek oynuyoruz.
Yanınızda ben yokum arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar ben bunu birinci bölümde oynadım. Kesin şey. Ee, bakalım.
Arkadaşlar bugün normalde Brawl Stars'ı oynayacak.
Evet arkadaşlar.
Sonra e, yere e, ileride olacak.
O benim prenses.
Ve üç yüz abonemizde e, bilgi yarış, pardon, dört yüz abone geçiyoruz.
Üç abone geçtik.
E, artık bilgi yarışması yapacağız.
İkinci video. Bak bak komik değil mi? Evet arkadaşlar, ama ödüllü babası. Belki ödüllü.
Ödüllü.
Evet arkadaşlar. Bebe besle.
Siz de katılmak istiyorsanız geri kulübümüze şey yapmanız lazım.
Evet arkadaşlar, I D'sini gösteririm. Bebe odasından alır. Kesinlikle odasında değil.
İlk başta arkadaşlar bize çocuk grubumuza katılacaksınız.
Aman aman bıktım. Bıktım arkadaşlar. Bıktım. Lan bebek nerede? Arkadaşlar bu bebeğin ismi ne olsun? Mesela benim ismi ne olsun?
Ee, ikinci bölümde belli Muzaffer.
Otur.
Ben şu an Muzaffer.
Bakın bu ikinci. <laughs> Bu sefer ya.
Muzaffer. Muzaffer. Yılınç soyadı da.
Ne yapıyorsun?
Soyadı da Yılınç.
Aç kapıyı! Ne koyalım adını?
Muzaffer Yılınç. Güzel.
Hayır ya, bence Mert koyalım.
Aa, ben size bir YouTuber var.
Erkek mi kız mı? Bence kız olsun.
Ya belki yakında koşacağım şimdi.
Bunun adı ne olsun biliyor musun? Adı olsun. Adı hiç kızım. Ay bu kız olamaz. Ay, yine Adını ne koyalım?
O erkek.
Mert olsun.
Ben en iyisi.
Mert! Çocuğum Ayber olsun mu? Ayber geç karşıma.
Mert olsun.
Mert. Biliyoruz arkadaşlar. Şimdi beni korkutacak. Ha, bez içiyor.
Ben onu oynamıştım.
<laughs> Sen diyorsun.
Bıraktım. Eğer bu videoya bir like gelirse bir günde ben de başlarım oyuna.
Bilmiyorum. Nereye gitti? Kapıyı kilitledi.
Bir like'a.
Lan nerede bu bez?
Ve burası çalışmıyor mu? Burası bir geçmeli.
Ha, üstüne çıktı değil mi?
İstiyorsanız
Gel lan buraya.
bu arada bildirimleri de açmanız lazım.
Hmm, gözlüğünü çıkar. Nerede? Ben bu bezden çok korkuyorum. Ebeveynler işlerine geliyoruz. Arkadaşlar burada ruh toplayalım. Oha ne güzel çizimler. Gelsene canım benim. Götürüyorum. Bu ne? O benim prenses biri gelmiş. Şimdi de bu mu bir şey olacak? Bunda bir şey olur kesinlikle. Bebeği uyut. Yatağına götür. Ben derim var ya seni döveceğim ha. Şimdi yerden yere çarp.
Ha. Kızdırayım mı seni? Şimdi beni yerde fırlatacağım.
Ama lanetli kızdırırsın, o da seni yerde bırakır.
Yerden yere vur.
<laughs>
Kitap okuyayım mı? Ben sana tavşan atayım. Sakın arkamı dönünce bir şey yapma, tamam mı? Senden çok korkuyorum. Arkadaşlar bu sefer biz okumayacağız.
Çok korkuyorsun, az önce dalga geç. Bebek hep belaya kavuştu.
Arkadaşlar hop hop. Var ya seni döverim ha. Seni döverim ha. Sen çıldırdın ha. Ne oldu, sen ne yapıyorsun? Hı. Bir de gülüşe baksan.
Selamünaleyküm deyip gülüyormuş.
<laughs> Tamam yavaşça okuyacağım.
Sırrı Türkçemiş bir de.
Muzaffer Yanış diye biri varmış.
Oynuyor da Türkçe.
yirmi beş yaşındayım.
Bu sefer
Mert'e benzermiş. Mert'in kafasını fırlatayım mı? Mert uyuyor gibi gözüküyor ama bir tane uyumuyor. Kuzu ne alaka?
kazandırdılar.
Rahatla, rahatlamayacağım açık.
Kral Kuzu alaka. Benim kanalımdan. Bu arada eskiden o Kral Kuzu yaptı.
Hani arkadaşlar ee, rahatla ama
Benim YouTube'um benim şeyimden.
kapıdaki kim bak. Şimdi gelecek. Bu kim? Kapıyı kapatayım da. Şimdi kapıyı.
Abi. Oğlum oğlum oğlum. Sakın beni
Arkadaşlar ben buraya bulacağım. Arkadaşlar tüyünü koparmış. Aç lan kapıyı. Tamam ben ben onu döveceğim. Tamam ben onu döveceğim. Tavşanı sürükle. Bir de her yerde şey var. Şimdi beni kesin korkutacak ha, lanetli şey. Lanetli evlat.
lanetli ucube.
Lanetli evlat evlat.
Krallar yani.
Şimdi geleceğim. Çok korkuyorum.
Bu arada bu bu da sonra da YouTube bir YouTube bir video çekeceğiz, altı atacaksınız YouTube'a.
Çok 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 korkuyorum. Ha? Ha?
En çok like alan YouTuber e, videolarını şey, izleyeceğiz videoda.
Bakıcı iyi geceler tatlı.
Ama biraz da yani bir videonun bir, bir video.
Sana rüyalarım. Yapma, yapma. Rüyalarını hiç merak etmiyorum. Kanepeyi izle. Kanal değiştir. Kanal değiştir. Bu ne? Bebeğim yukarı çık, bebeği sakinleştir. Bu kaçıncı level? Üç bu daha mı? Şimdi tavşana sakin ol. Elini falan verin ben. Çok korkuyorum ben bundan. Sen niye bu tavşana acı...
Arkadaşlar şimdi yemek koyalım.
YouTuber yazın, videoları çekeriz mi?
Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim.
Şimdi önce çıplak kapıyı kapat. Kapattım. Gidelim. Benim tosta ne dersin?
Aa, burada bir, bir yorumlarda yorumları şey yazın.
Çok güzel bir tost yap.
Yorum ne onlarda? Şey, e, aynen yorumları yorumda yazın.
Kendime.
E, bir YouTuber bir tam beş videosunu izleyin yazarsanız izleyin. Ama ondan önce burada ya bir beş bir like geldi.
Oha sen o kadar izlenmiyor.
İzle, görüşürüz bir like.
Şöyle turşu da koyalım.
Çuşu da
Ve sonra bir tane ekmek koyalım.
ekmekler.
Tost yapıyorum.
Çuşu ekmekler.
Ya tost oluyor ya genelde. Bebeği besle seni canavar.
Ben orada çek turşu koyup pişireyim de. <laughs> Bir kere turşu pişirsene.
Şu. Canım.
Gerisi kahve.
Her yer niye mavi? Bu karanlık ha.
Belki en fazla çıkartmaya yapar. Bir boya çalışacak çocuk.
Ne yapacağım? Şuradan mı gideceğim?
O bir daha.
Ne bileyim. <laughs> Ya nereden? Bak çocuk aç. Kartı. Nasıl bunu lazım?
Biraz
Önüme bir şey çıkacak kesin. Şu an kapıyı bulmamız lazım.
bebeği.
Kapı nerede? Büyük ihtimalle gittiğim yer ters. Ters gidiyorum ben bence.
Hayır. Hayır.
El izle. Ters gidiyormuşum ellere. Ya ben niye kafamı şöyle kaldıramıyorum? Aa. Kap. Mert, Mert sana ne oldu? Ben şunu.
Yüksene ben, ben sesli konuşuyormuş.
Arkadaşlar. Videoda merhaba. Arkadaşlar bugün oynuyorsunuz. Her yerde kalkıştı şimdi.
Arkadaşlar.
Yol bakayım.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar geldi beni
Ay. Arkadaşlar her şey uçuyor. Ne bakıyorsun? Ya.
Bu benim, bu benim kardeşim.
Seni döveceğim. Katil Beş.
Kaçı hadi kaçı.
Bir şey atıyor bana. Var ya seni şimdi dövereceğim ha. Mert seni döverim.
Ay böyle olmuş.
Aç şunları.
Olmuş ki çok aç köpeği hasta bir
Şuradan gidebilirim. Bırak.
Kazandırdım takımıma.
Yes. Neredesin? Hmm. Geç. Git.
Havale sağlamak güzel.
Nerede? Neredesin?
Ay şey ya.
Bir dakika. Sana hayırdır? Bir dakika. Sen bir yat şöyle şurada. Şunları alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Önce ruh da. Ruh mu toplayacağım şimdi ben bunu? Ruh toplayalım. Birazcık en azından aşağı. Kilitli mi? Kilitli mi? Dedi ama rüyalarımı göstereceğim de. Mert. Ben bana mı okuyacaksın? Sen mi oku? Ne bakıyorsun? Bir şey ne yaptık? Mert var ya seni şu an yakalarsam. Dur koyunumu koyacağım.
Hayır ya.
Evet.
Biraz
Koyunu koyacağım. Of. Masal istedim. Bak hala bu halde bana masal istiyor. Hızlıca okuyayım ve terk edip gideyim buradan. Hı. Bak çok hızlı okuyorum. Mert ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar lanetli bebe adı üstünde lanetli bebe adı üstünde hem de lanetli bebe.
Şimdi dördüncü bölüme geçiyoruz. İyi geceler. İyi geceler. İyi arkadaşlar.
Adı üstünde lanetli bebe kendisi
İyi geceler. Ne alaka?
Kazandım.
kendisi lanetli bebe. Farkı ne?
Lanetli de beni kendisini çekeriz diyorlar.
Hiç kimse.
Zaten.
İkinci perde. Perde.
Şey, şey,
Perde. Burada babamın alın krom yazıyor.
şey,
Karıştırdan meşe.
bu
Havalı
Lanetli Bebek en sevdiği şarkıyı söyleyelim mi?
Hayır söylemiyorum.
Evet. Söylemiyorum direkt.
Hadi ya.
Bence de. Neyse videoya devam et.
Kilitli.
Acımda ama burada. Oraya mı gir? Burada kilitli. E, bura onuncuymuş, ben körüm. Bebek nerede? Ne bileyim ben, üsttedir değil mi? Bir dakika ya, parlaklığını açalım burada. Burada parlaklığı açılıyor. Hadi bakalım gidelim. Açabilir miyiz lütfen kapıyı? Şu oyuncak zaten garibim.
Tövbe estağfurullah. Birinci ayeti.
Dövülmüş.
Lanetli dedim.
Kapıyı açar mısın?
Kardeşim lanetli dedi.
Tavşanı takip et. Beyaz tavşanı takip et yani. Edeceğim de nereye götürüyor bu tavşan beni?
Kardeşim
Allah'tan tüyleri dökülüyor. Bakın. Ha buradaymış. Tavşan. Tavşan nasıl oldu bunlar? Bunu ben tavşanı çok sevmiştim. Nereye gel gel? Şu an hızlıca çıkışa doğru minik şapka var. Oyuncak kutusu için altı tane lazım. Biz üç tane toplamışız. üç tane daha toplamışız. Arkadaşlar bu e, ruh falan toplayalım üç tane çünkü oyuncak kutusu belki yani bu tavşan hala bizi. Ne oluyor?
Hayır.
Bir dakika, ne oluyor? Aç. Tavşan çıkıyor da. Bir dakika şunu. Nerede tavşan?
Bakayım, bakayım.
Tavşan nerede?
Fırlat kafama.
Şu mu?
Bu benim mi? Evet. Sarılmaz ya.
Evet, öldük arkadaşlar. Bu bölüm. Aa!
Ne?
Bir yakala. Ben seni güzelce bir yakala.
Tamam. Sen olması da alabilirsin.
Nerede?
Sen olmasa da alabilirsin.
Evet.
Bir dakika. Burada bir yerde ruh var mı?
Hmm. Daireyi araştır. Bir dakika, kapıyı kapatayım. Ben böyle yerlerde kapıyı kapatmayı çok seviyorum. Ayna kırılmış. Musluğu aç. Belki gelir. Sifonu çek. Her yeri kırmış şu anda. Burada böyle bir şey mi ne? Çalmak için ee, topla. Bunu nasıl yapıyorduk ya? Tezi yerleştir. Kayıt. Şunu deneyelim. Olmuyor. Ya var ya. Aa, bunları toplayacağız. Bir tane, iki tane, ay bir tane, bir tane daha bulmamız lazım şu an. Bir dakika, bu o zaman sonra sen bir şurada dur. Şimdi bizim asıl mesai başlıyor derken buldum bile. Bir tane kaldı, o da yere atmıştık onu. Müzik şey değilmiş. Şu burada bence bir şey var. Şunu şöyle yapalım. Bir tane
Kaybet.
ya nerede? Şurada mı acaba? Bir dakika, şansım. Bu ne? Bu ne? Ne diyor? Piyano. Üç tane var. Nerede olabilir? Çorap var burada. Yarabbi bulduk. Otur ve çal. Çalalım. Çalıyoruz şu an herhalde.
Çömel. Şu an nereye gidiyorum?
Arkadaşlar karşı koyayım taşı yaptım. Ayağa kaydı.
Topla. Bu ne? Ne yapacağım şu an ben? Gizli yeri keşfet. Ama çok karanlık. Nasıl gideceğim? Şuna çık parlak. Şunu çöz. Şurada bir şey var, ona doğru ilerleyeceğim. Şu an ben neredeyim? Heh. Böyle şeyler var. Şöyle işte. Şöyle bakayım, devam edeyim. Buralarda bir şey mi var acaba? E, gizli yeri keşfettim. Bu ne mesela? Nerede? Bir yeri keşfettim de. Bunu öldüreceğim ha. Nereye gitti? Ya ben buraya girsem şimdi çömelip. Şöyle gideceğim ya. Ben burada ne bulacağım? Bence burayla bir alakası var ha. Çünkü burada sadece bunlar yok ya. Burada bir şey var. Ne yapacağım ya? Görevimi söylesem. Gidemiyorum. Şöyle yapayım. En aydınlık yer bura.
Abla dört kafamı.
Buraya nasıl geçeceğim ben ya?
Şuranın aşağı olması lazım. Gidebiliyor muyum? Şu an gidiyorum. Şöyle gitsem. Hiç. Tamam. Arkadaşlar bakın bence e, bu aa, bura bura böyle. Şimdi karanlığın içerisinden hızlı ilerleyelim. Şu an bence şuralarda bir şey var. Arkadaşlar bulamıyorum. Geziyorum geziyorum ama her aynı yer yani. Arkadaşlar o zaman Arkadaşlar o zaman bebekle bitirmek çok isterim ben. Bebek benden kaçıyor. Nerede bebek? O zaman arkadaşlar
Adı da adı da
o zaman arkadaşlar başka videomda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu bu bölümün serisini getireceğim. Bu arada görüşmek üzere. Bay bay.